Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sessizce Bir Aşk kanalı HazEr çiftinin yeni bir videosuyla daha yine sizlerle beraber. Her zaman en özel görüntüleri sizlerle paylaştığım, ikilini çok sevdiğiniz, çok özendiğiniz görüntülerini birbirlerine uyumlu fotoğraflarını bir araya getirip derledim, topladım, yepyeni bir video haline getirip sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntülerin, yeni paylaşımların devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etseniz çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın arkadaşlar.